Burası mescit. Alan bizim dışındaki alan, ortasındaki alan tamamen şey oldu. Etkinlik alanı. Evet.
Bu şeyi ortadaki zemini o girişçiler bozdu.
Bursa'nın ve mahallemizin yüz akı, Osmangazi'nin yüz akı projelerinden biri olacak inşallah. Her zamanki gibi Mustafa Dündar Başkanımızın Osmangazi'ye vermiş olduğu değerler tartışılamaz. Bu dönemde inşallah hizmet yılı olacak ve oluyor da. Bu konuda Sayın Başkanımıza biz Armutköylüler olarak, mahallelimiz olarak çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Osmangazi Belediyesi yatırımlarını sürdürüyor. Armutköy mahallemizde 36 bin metrekarelik alanda yeni bir yaşam merkezi, yeni bir sosyal donatı alanı. Burada yapmış olduğumuz çalışmalarla çim üzerinde farklı etkinliklerin yapılabileceği, at yarışlarının, spor etkinliklerinin, uçurtma şenliklerinin ve bunun yanında at eğitim çalışmalarının ve aynı zamanda gelip vatandaşların burada gününü geçirebileceği, piknik yapabileceği kafeteryasıyla, mescidiyle, sosyal donatı alanlarıyla bir tesisi kazandırmış oluyoruz. Bu tesis ile bu bölgemizin daha cazip hale gelmesi ve vatandaşlarımızın şehrin o ortamından kaçarak şehir içerisinde güzel bir ortamda gün geçirebilecekleri bir mekan Osmangazi'mize, Bursa'mıza hayırlı olsun.